Özbekistan Orta Asya'da yer almaktadır. Denize kıyısı yoktur. 5 ülke ile kara sınırı bulunur. Özbekistan nüfusu 33 milyar 4089 bin 203'tür. Nüfusu %80'den fazlası Özbek ve Müslümandır. Para birimi Özbekistan somudur. Dili Özbekçedir. Özbek pilavı meşhurdur. Burada Özbek bayrağıdır. Bu da Özbekistan'ın milli marşı. Bu da Özbekistan'ın milli oyunu.
Ben Nahçıvanlıyım. Nüfusumuz 452 bindir. Nahçıvan Azerbaycan'ın şehridir. Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti'nin başkentidir. Nahçıvan karasal iklime sahiptir. Yazlar sıcak, kışlar soğuktur. Ilık geçen ilkbahar ayları yağışlı, sonbahar ise kuraktır. Resmi dilimiz Azericedir. Nahçıvan'ın Türk tarihi ve turistlik yerleri: Mümini Hatun Türbesi, Nahçıvan Han Saray, Ruh Peygamber'in kabri, Karabağlar. Yemeklerimiz: Pelemeni şubak, duşbere, hamur aşı, Azeri yahnisi, pekmezli baklava, daha birçok yemeklerimiz de meşhurdur. Bu da bayrağımızdır. Bu da yöresel kıyafetlerimizdir. Bu çalan da bizim şiir İstiklal Marşımızdır.
Gürcistan Karadeniz'in Doğu kıyısında yer almaktadır. Rusya, Ermenistan, Azerbaycan ve Türkiye komşularıdır. İklimi ılıman ve karasaldır. Başkenti Tiflis'tir. Para birimi Gürcistan lorisidir. Nüfusu 3,72 milyondur. Gürcistanlılar çok hızlı konuşurlar. Bir şey anlatırken çok hızlı bir şekilde anlatırlar. Yemekleri suluguni peyniri, Gürcü şarapları, ponçiki, lobiya lobiya, harço çorbası. Gürcistan'ın yemekleri Türkiye ile neredeyse aynıdır. Sadece Gürcistanlılar yemek yaparken pişirmeden önce yemeklerinin içine alkol katabiliyorlardır. En derin mağara Gürcistan'da bulunmaktadır. 2212 metre derinliği vardır. Gürcistan'ın harf olarak değişikliği dünyada 14. sırada bulunmaktadır.
Merhaba, ben Kıbrıs Türk'üyüm. Tarihi binlerce yıl öncesine giden Osmanlı hakimiyetinde 307 yıl kalan Kıbrıs adasında yaşıyorum. Adamızın toplam nüfusu 1.2 milyon olup genellikle sıcak iklime sahip bir ülkeyiz. Ve Akdeniz iklimine sahip bir adayız. Dilimiz Türkçedir. Tarihi ve turistik bir adayız. Bir yılda 1.5 milyon turist ziyaret etmekte. <clears throat> Tarihi yerlerimiz Büyük Han, Selimiye Camisi, Barbarlık Müzesi, San Hilarion Kalesi, Bellapais Manastırı, <clears throat> Girne Kalesi, Girne Yat Limanı, yöresel yemeklerimiz Kıbrıs köftesi, Piruhi Hellim böreği, Molehiya, Mücendire pilavı, şeftali kebabı, kalakas, gulirikya'dır. Üzerinde gördüğünüz kıyafet eski Kıbrıs Türk kadınlarının giyindiği kıyafettir. Bu ise bizim bayrağımızdır.
Merhaba, benim ülkem Finlandiya. Bu da bayrağımız. Finlandiya doğu ve batı arasında kuzeyde yer alan küçük bir yerleşim yeri olmuştur. Finlandiya'da yerleşim ilk önce Suyoğulları kıyılarında başlamıştır. Finlandiya nüfusu 5,5 milyondur. Finlandiya'da para birimi eurodur. Finlandiya'nın başkenti Helsinki'dir. Finlandiya'da dilimiz Fince ve İsviçce'dir. Finlandiya'da 73 gün yaz aylarında güneş batmazken 51 gün güneş doğmaz. Meşhur yemeklerimiz lahana sarması ve soğuk kızartılmış balık ve birçok daha meşhur yemeğimiz vardır. Gezilecek yerlerimiz Kaya Kilisesi, Finlandiya Ulusal Sanat Müzesi ve daha birçok gezilecek yerimiz vardır.
İran İslam Cumhuriyeti. İran bir Asya kıtasında yer alan bir ülkedir. Ülkenin nüfusu 82 milyondur. Başkenti Tahran'dır. Komşuları arasında Türkiye, Azerbaycan, Ermenistan, Irak, Pakistan, Afganistan ve Türkmenistan yer almaktadır. Hazar Denizi'ne, Umman Körfezi'ne ve Hürmüz Boğazı'na kıyısı bulunmaktadır. Başlıca gelirleri petrol, tarım ve doğalgazdır. Ülkenin para birimi riyaldir.
Suriye ülkesi Akdeniz'in doğusunda yer almaktadır. Nüfusu 23 milyondur. Resmi adı Suriye Arap Cumhuriyeti'dir. Orta Doğu ülkesidir. Başkenti Şam'dır. Resmi dili Arapçadır. Türkçe ve Kürtçe de kullanılmaktadır. Suriye çeşitli medeniyet ve kültürlere ev sahipliği yapmış bir ülkedir.
Azerbaycan, Batı ile Doğu Kafkasya'da yer alan bir ülkedir. Başkentimiz Bakü'dür. Para birimimiz manatıdır. Nüfusumuz ise 7 milyon 145 bindir. Aynı zamanda Azerbaycan'da 59 eyalete ve 75 şehre sahiptir. En meşhur yemeklerinden benim en sevdiğim şah pilavıdır.
Ben Yunanistanlıyım. Avrupa Birliği üyesi olan bir Balkan ülkesiyiz. Yunanistan'ın başkenti ve en büyük şehri Atina'dır. 2020 yılına göre nüfusumuz 10 trilyon 7018 bin 65'tir. Biz geçim kaynağımızı tahıl, tütün, pirinç, zeytin, pamuk, meyve ve sebze ile geçiniyoruz ve komşu ülkemiz de Türkiye'dir. Bayrağımız ise de budur.
Merhaba, ben Irak. Irak kuzeyde bulunmaktadır. Irak'ın en meşhur yemekleri etli fasulye, etli pilav, etli bamyadır. Irak'ın gezilecek yerleri Erbil, Şamal ve Süleymaniye'dir. Irak'ın başkenti Bağdat'tır. Irak'ın nüfusu 40 milyondur. Bu da bizim bayrağımızdır.
Halk Cumhuriyeti. Çin'in başkenti Pekin'dir. Toplam nüfusu 1 milyardır. Komşuları arasında Rusya, Moğolistan, Kazakistan, Tacikistan, Kırgızistan, Afganistan, Pakistan, Hindistan, Laos, Vietnam ve Kuzey Kore yer almaktadır. Resmi para birimi Çin Yuanı'dır. Ülkenin tarım alanında ürettiği ürünler buğday, pirinç, fıstık, kahve, sebzeler ve meyvelerdir.
Merhaba, ben Ermenistan. Başkentim Erivan. Asya kıtasında yer almaktayım. Dilim Ermenicedir. Dinim Hristiyanlıktır. Bağımsızlığımı 1991'de ilan ettim. Genelde topraklarım dağlıktır. Yazlarım sıcaktır. Bayrağım bu şekildedir.
Türkmenistan Asya kıtasında yer alan bağımsız bir devlettir. Nüfusu 5,4 milyondur. Başkenti Aşkabat'tır. Yüzölçümü 491.200 kilometre karedir. 1919 yılında Kızıl Ordu tarafından işgal edilen ülke 1924 yılında da Sovyetler Birliği'ne bağlanan bir ülkedir.